Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugünkü Outlast'ın sekizinci bölümüne hoş geldiniz diyorum. <clears throat> En son nerede kalmıştık? Ee, yangın çıkmıştı, yangını söndürdük. Mutfağa girdik, bir tane iple geldi, korkuttu beni. Öldüm orada. Sonra azıcık ilerledim, şöyle bir kenara sıvıştım. Dedim, orada yayını kestim. Haydi bakalım devam edelim. Neler var? İngilizce bile Türkçe de yapamadım. O kadar uğraşıyorum. Aha, sesler geliyor. Ha, buradan başladık. O ipne hala burada mı? Bir bakalım. Canı cehenneme. Şuradan gelmiştik. Şöyle geçmiştik. Evet. <clears throat> Evet. Burada, burada, buraya gidemem. Heh, burası yangın yeri. Ha, bak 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 bak. İpne bizi tam burada korkuttu. Tam burada korkuttu. Öldüm, korkusu hala taze. Ananı. Şerefsiz. Salla salla fareyi salla. Salla salla. Şerefsiz. Alamam lan. Kapıyı da kapattı arkadan. Pezevenk. Ben şurada bir yerde yayını kesmiştim. Burada bir kapı var. Şu an sıçıyorum altıma. Açıl be. Orospu kaltak. Oh! Çıkışa geldik. Ananı bacını. Oh. İşte bu beyler. Bu bir şaka mı lan? İşte bu be. Çıkıyorum da. Kesin bir ibnelik olacak.
Haydi bakalım. Peder Martin'e bak. Ya abi al işte karanlık. Burada ne diyor? This door needs key. Kapının anahtarı. Kapının anahtarını mı? Ananı sikeyim. Oh. Şerefsiz, sen ne yapıyorsun lan orada? Aa, o kim lan? Ananı ananı avradını sikeyim. Aa. Of. Ne yapacağım oğlum ben? Anahtarı nereden bulacağım? Orada bir yer mi var lan? Kulübe gibi bir yer, evet. Iy. Şimdi ben buradan gireceğim mi lan? Allah. Bir şey yok. Aa, anahtar. Allah. Oh, pil ver, pil ver. Sesler geliyor. Vuruyorlar bir yerlere. Aa. Of. O ne lan? O ne oğlum? Sorumluya bak ya. Ne yapıyorsun oğlum orada? Oğlum ben bu kapıyı açarken var ya. Eğer bir üstüme düş. Atla. Bak nasıl öldürüyorum seni. Aç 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 aç. Kapa amına koyayım. Kapasam mı lan? Kapasam bir dert. Kapamasam bir dert. Aa. Ay. Aa. Pil de gidiyor.
Pil de gitti gitmez. Aa! Aa! Ananı sikeyim. Aa! Orospu çocuğu. Aa! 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 Al. Ananı bacını sikeyim. Önümdeydi lan. Önümdeydi şerefsiz. Aa. Aa. Of. Ya var ya. Ulan var ya. O kimdi lan? Not aldık da. God help me, yardım et. Walrider. Ona da Walrider'dı galiba, evet. Bakalım. Ay. Lan bir daha çıkmasın pezevenk. Nereye gitti? Aa, kapı da kapı. Ha, ben kapatmıştım. İçinden mi geçti lan acaba? Allah. Oh be. Aa, sesleri geliyor. Kancığın sesleri geliyor yine. Aa, gidemiyorum ben ya. Kapıyı kapanmıyor bu. İt it. Dokunma it. Oo, benim adamım merdiven ya. Ne yapıyoruz? Ee, oha. Böyle mi gitsek? Gidiyorum bak. Bak gidiyorum. Of. Atlıyoruz beyler galiba. Aa, aa. Oo. Vay orospu çocuğu. Ne yapıyorsun lan? Ha, İtsem mi lan? Pilimi alayım da. İtebiliyoruz mu? İtemiyoruz mu bu pezevengi ya? Çıksana oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? Mal nereye bakıyorsun? Öküz. Kaldırdın mı lan? Kaldırmış bile çıplak. Şerefsize bak. Telsizi de koymuş yanına. Ah!
Buradan mı gidiyorduk? Evet, bir çıkmaz yolda. Ha, buraya mı? Buraya atlıyoruz galiba, atladık. Buradan yoksa buraya mı atlayacağız? Evet. Buradan şöyle gidiyoruz galiba. Şuradan yan mı yürüyoruz? Evet, ha. Şunu çıkar. Nereye böyle? Batarya de bitti. Ne oluyor lan? Oraya zıplıyoruz galiba. Bak körüm. Kör halimle bile zıpladım. Yürü be Furkan. Oraya mı zıplayacağız? Oha. Zıplayamam ki oraya. Yoksa normal atlıyoruz mu? Ha. Oh be. Aç kapıyı aç. Ya ben ne yapacağım dışarıda tek başıma? Sen ne yapıyorsun? Buradaki bütün güvenlikçilerin amına koymuşlar. Buradan gidiyoruz galiba şöyle. Şöyle. Ne oluyor? Ses geliyor. Beyler kaydediliyorsa bilin ki bir bokluk çıkacak. Bir ipnelik var. Ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Oha o ne? Kapı açılır inşallah. Oh! Ne yapacağım? Ne edeceğim? Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun sen? I can see ghost. Ne diyorsun? Ben de sana katılabilir miyim? Böyle mi? Dur bekle dur. Dur bekle. Ritmoy, ritmoy. Kafanı da salla şöyle. Evet. Çok iyi gidiyorsun. Aferin. Devam et öyle. Ulan beni de hasta ettiniz ya. Helal olsun be. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ulan var ya. Aha. Ne yapıyorsun lan? otuz bir mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Azgın. Azgın. Ne yapıyorsun lan? Çükün mü acıyor? İşemeye mi çalışıyorsun? İşiyor mu? Ne yaptı belli değil, amına koyacağım. Nereye gidiyoruz bu kör halimle ya?
Sen ne yapıyorsun? Buradan atlayacağız demeyin. Öyle mi dediniz? Oğlum şimşek çakınca etraf görünüyor ya. Çok felaket oluyor lan. Oh beyler. Ben biraz daha mı ilerlesem? Ananı sikeyim. Ah! Ah! Orospu çocuğunun sesi geliyor. Senin ben ananı avradını bacını götünü sikeyim. Ya. Ya sen her nerede var mısın Chris ya? Chris ayıp oluyor ama. Oh shit. Buradan mı kaçacağım? Ah! Çabuk! Çabuk amama koyacak. Ah! Aman kodumun. Ah! Oh be, o ipneden kurtuldum. Öbür tarafa gidiyoruz. Oh! Ah! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne var burada? Ne oluyor? Abicim ne yapacağım, ne yiyeceğim? Sikeceğim böyle, pederim ağrıyor. Hepsinin amına koyayım. Hepsinin gelmişini, geçmişini. Ne oluyor lan? Onlar ne öyle? Ah! Oo! Oh! Ah! Pilim de azalıyor. Pil boş boş gidiyor abi ya. Bir şey de bulamıyoruz. Bir şey de bulsam. Oğlum nereden gideceğim? Ne yapacağım?
Bir ışık görsem. Işık da burada var da. Aa. Oraya mı gitsem lan, ne yapsam? Gideyim mi? Gidiyorum. Koşuyorum da. Aa! Aa! Ah! Koş koş. Koş. Ah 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 ah! Ah! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah! Lan geliyor, koşsana. Lan koş koş. Oh. Buradan mı? Ah. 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 Oh. Lan birden önüme çıktı. Oh. Lan öldüm. Ananı bacını sikeyim. Ah. Oh. Ananı siksinler senin. Orospunun doğurduğu. Ne dedi, görev ne? Peder Martin Female Ward. Bayanlar diyor ya. Peder Martin bilmem ne bayan. Neyse devam edelim. O neydi be öyle? Adamlar harbiden oyunu yapmış yani. Oraya gireceğim demeyin, sikerim belanızı. Ben pederi niye buluyorum ki, ben onu anlamıyorum. Niye pederi buluyorum? O beni bulsun lan. O kim ki ben onu buluyorum? Lan onlar ne? Oha. Çüş. Yok artık ya. Ya var ya. Burada hangi pezevenk var? Ne yapacağım lan? Yok artık. İçeri mi gireceğim? Ya. Şöyle mis gibi yer dururken. Amına kodumun yerine niye giriyorum? Anlamıyorum ya. Ya. Beyler, ben bu, bu bölümü burada bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.